dört buçuk milyon euroluk mahkeme salonu yapıldı. Geçici bir mahkeme salonu. Yani tekrar kaldırılacak. Amok sürücüsü güvenlik içinde yargılanıyor. Bu arada Noel pazarları iptal ediliyor. Konumuz nedir? Konumuz şu. Almanya'da son yıllarda birçok şehir artan güvenlik maliyetleri nedeniyle Noel pazarları iptal ederken öteki yanda Magdeburg'daki korkunç olayın sanığı için dört buçuk milyon euroya özel bir mahkeme binası inşa edildi. Şimdi bu çelişki değil mi? Ya da çelişkili bir durum değil mi? Noel pazarları iptal ediliyor. Aynı zamanda Noel pazarında amok saldırganı altı kişiyi öldürdü. dört buçuk milyon euroluk bir mahkeme salonu ve kendi güvencesi güvende olsun diye ayrı bir cam kulübe yapılıyor. Konuyu toparlayayım, konu bu şekilde. Geçen sene Magdeburg Noel pazarında elli bir yaşındaki Suudi Arabistanlı Taleb El Abdülmohsen arabasını kalabalığın içine sürerek altı kişiyi öldürdü. Hatırlıyorsunuzdur. Yüzlerce kişiyi yaraladı. Aralarında kadınlar, çocuklar ve yaşlılar da vardı tabii ki. Şimdi bu saldırının davası başladı. Ancak mahkeme koşulları sıradan bir duruşmadan çok çok daha farklı. En dikkat çeken durum şu. Sanığın güvenliği ve davaya olan yoğun ilgi nedeniyle özel bir mahkeme binası Pop-up Gerichtssaal kuruldu ve bu binanın yapımı dört buçuk milyon euroya mal oldu. Çok ilginç değil mi? Toplam alan dört bin yedi yüz metrekare. Bunun iki bin metrekaresi yalnızca mahkeme salonuna ait ve sanık Taleb El Abdülmohsen cam bir kafesin içinde oturuyor güvenliği için, onu korumak için. Aynı şekilde avukatları da güvenlik nedeniyle bu cam bölümde bulunuyor. Yani onlar da orada oturuyor. yedi yüz kişinin görev aldığı davada yüz izleyici ve medya mensupları için de özel alanlar var tabii ki. İzleyiciler için de ana salondan cam bir duvarla ayrıldı. Duruşmayı sadece hoparlörden dinleyebiliyorlar. Şimdi bu olağanüstü güvenlik önlemleri hem sanığın saldırıya uğramasını hem de kalabalık içinde kaos çıkmasını önlemeyi amaçlıyor. Tabii ki maalesef onun da korunma hakkı var. Ama bu kadar masraf ederek aynı zamanda, çünkü olay biliyorsunuz Noel pazarlarında oldu. Noel pazarları şu anda bazı şehirler iptal ediyor. Dediğim gibi güvenlik masrafları çok fazla olduğu için. Tam da böyle saldırılardan dolayı. Şimdi bu soru geliyor soru işareti olarak. Noel pazarlarını korumak için güvenlik bütçesi yok. Ama bir katil için milyonlar harcanıyor. Ya da milyonlar sadece katil için değil tabii ki. Dava görülebilsin diye, dava salonu büyük olsun diye, herkes yetsin diye. Ama aynı zamanda cam kulübede yüz binlerce euro tutmuştur. Bu arada bu davanın boyutu Almanya'da savaştan sonra görülen en büyük davalardan biri diyebilirim.